Aziz, gençlerle ilgilen, ihtiyaçlarına bak.
Peki efendim.
Sana borçlandık Mete.
Biz tüccar mıyız Kara? Borç ne demek?
Eyvallah. Ama ben artık karşılıksız hiçbir şeye inanmıyorum.
Biz vatanı karşılıksız sevdik. Artık buna da mı inanmıyorsun?
Benim bu saatten sonra kimsenin vatanseverliğini sorgulayacak halim yok.
İhaneti sorgulayacak halinde mi yok? Eskiden yaptığımız operasyonları kahramanlık destanı gibi anlatanlar şimdi katliam gibi göstermeye çalışıyorlar.
Boş ver Mete. Takılma. Birine göre kahraman olursun, ötekine göre katil. Yeni bir şey değil ki bu.
Mesele bu kadar basit değil. Bizim üzerimizden bir dönemi kapatmaya çalışıyorlar. Ya itirafçı olun, ihanet edin, ya sanık olun, bir ömür boyu yatın demek istiyorlar.
Doğru. Ama ben ne itirafçı olurum, ne de cezaevine girerim. En kötü sıkarım kafama giderim.
Ben de senin gibi düşündüm önce ama sonra bunları temizlemeden ölmemeye yemin ettim.
Bu ne?
Bu işe birlikte girdiklerimizin listesi.
Ne yapacağız bunları?
Bakacağız Kara. Hangisi hain, hangisi değil anlayacağız.
Sil şu yüzünü. Bir çuval inciri berbat ettiniz.
Kardeşim sizin için hayatını verdi.
Gerekirse sen de vereceksin. Niçin yetiştirildiniz?
Bana izin verin Polat Alemdar'ı öldüreyim. İntikamımı alayım.
Zamanı gelince sana intikamını alman için fırsat vereceğim.
Efendim, Polat Alemdar Joseph'in korumalarından birini almış.
Nasıl? Nerede?
Benjamin Hazar'ın evinde efendim.
Ne işi varmış orada?
Benjamin'e suikast düzenliyormuş. Ne yapalım?
Siz bir şey yapmayın. Ben gerekeni yapacağım.
Anlaşıldı efendim.
Şamir'in yerini söyle, ameliyatı hastanede devam edelim. Terbiyesizlik etme. Kurşun çıktı. Sana kolay ölüm yok, haberin olsun.
Konuşmadı mı Abdülhey?
Konuşacak abi. Nazlanıyor biraz.
Artık çok geç. Shamir çoktan yerini değiştirmiştir.
Ne yapacağız abi?
Cahit, kamerayı getir.
Tamam abi.
Bu tosun bize Joseph'i nasıl öldürdüğünü anlatacak.
Efendim, bunu izlemeniz lazım.
Nedir o?
Efendim, Polat Alemdar göndermiş.
Shamir bizi CIA'ye 15 yıl önce soktu. Biz İsrail doğumlu olmadığımız için dikkat çekmedik.
Oraları geç. Sana hayatını anlat demedim. Joseph'i niye öldürdünüz?
Shamir, Joseph'in Orta Doğu politikasından memnun değildi. Onun İsrail'in çıkarlarına aykırı davrandığını düşünüyordu. Joseph sizi görüştürmek isteyince ikinizi birden ortadan kaldırmak için plan yaptı.
Abi daha ne kadar tavır yapacaksın?
Cahit, içeriden bir vızıltı geliyor. Bir baksana.
Abi çok üzerine gidiyorsun.
Bir süre böyle Cahit. En iyi o biliyor. Tadını çıkarmadan bırakmam.
Abi Amerikalılar geldi.
Ne Amerikalısı? Ne diyorsun sen?
Abi Polat abinin haberi var, alın içeri dedi.
İyi, al. Bir sürü yüz gördüm, senin gibi yüzsüz görmedim.
Anlamadım.
Vakti gelince anlatırım. Kafana takma.
Evet, sizi dinliyorum.
Adamımızı istiyoruz.
Hala anlamadınız mı? Sizin adamınız değil.
Ona biz karar veririz. Şamir'le yüzleştireceğiz.
Yüzleştirip ne yapacaksınız?
Eğer iddiaları doğruysa Şamir'i alacağız.
Dikkat edin Şamir sizi almasın.
Şamir'in işi bitti artık. Adamı ver, gidelim.
Adamınız Türk adaletine sığındı.